Destansı Doğanın Krallığında Köprüçay Nehri ve kolları Türkiye'nin ana can damarlarıdır. Tabiat ananın kucağında toprağı bereketli, havası güzel, birbirinden farklı, birbirinden renkli binlerce bitkiye, vahşi hayvanlara ve kuşlara kucak açmış bir coğrafyadır Antalya. Gün boyunca ışık konumuna göre anlık renkten renge bürünen benzersiz görkemli güzel peyzajlara sahip Köprülü Nehri'nin bu sahasında suyun coşkulu döngüsünün saltanatında var olan bu şansı kullanmak akıl, bilgi ve beceri ister. Bu çeşitlilik ve canlılık bölgeyi sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada ayrıcalıklı kılar. Burada doğal etki ve güçlerin oluşturduğu, insan müdahalesine maruz kalmamış veya böyle bir müdahalenin henüz değiştiremediği tüm doğal varlıkları görmek hala mümkündür. Saha doğal çevresi halen tüm vejetasyon, hayvanlar, mikroorganizmalar, toprak, kayaçlar, atmosfer ve bunların sınırları içinde meydana gelen doğal olguları içeren, kitlesel insan etkisinin olmadığı doğal sistemler olarak işlev gören tüm ekolojik birimleri canlı tutuyor. Antalya Torosları çağlar boyu canlıları korumuş, kollamış, koynunda beslemiş, suyu ile can vermiş. Dünyadaki cennet Köprüçay Nehri havzasında ilkler ve tekler vardır hep. Saha orman ekosistemleri ağaç ve ağaççıkları ile bunların dal ve yaprakları gibi döküntülerden oluşan süngerimsi yapıdaki ölü örtüsü ile birlikte taban suyu akışlarına neden olmakta ve erozyonu önlemektedir. Bunun için buradaki ormanlık havzalarındaki akarsuların suları kaliteli ve rejimleri düzenlidir. Kaya ve yeşilin krallığı öyle şaşırtıcıdır ki ışık zamanına göre vakit hemen geçmiş oluyor. Başka vakit başlarken insanı ne kadar etkiliyor ve şaşırtıyor, gücümün farkına varın dercesine. Evet, burada suyun turkuaz renk dolu kendine has sesi olan girdaplı ritmi vardır. Su ve kaya krallığında kendimizi zamanın akışına bırakacağız. Zamanın nasıl çabuk geçtiğini bir bakacağız ki akşama yaklaştığımızı anlayacağız. Zaman da tıpkı buradaki coşkun akan sular gibidir.
Doğa Krallığı'nın en muhteşem seremonileri burada yaşanır. Herkesin görmesi gerekir ama olanaklı değil tabii. Çünkü yol bel iz yoktur. Doğanın buradaki büyülü ve gizemli şelalelerini, çavlanlarını görmek için risk almak, emek vermek ve en önemlisi de doğa aşığı ve sevdalısı olmak gerek. İşte biz buyuz ve burada kendimizi doğanın, suların akışının ve zamanın ritmine, hengamesine bıraktık. Bu belgesel filmimizde bizimle birlikte yolculuğa çıkın. Doğanın gücüne tanık olun. Köprülü Nehri'dir burası. 160 kilometre uzunluğu ile Yörüğün yaşamıdır, hayat felsefesidir tüm çağıltısıyla. Yörük kadınının zorlu yaşamının ince ezgili yanık sesinin ta kendisidir. Akdeniz bölgesinin geçmiş yaşamının türkülü sesinin yankısıdır. Burada doğanın uyumsuzları adına çok gözlem yapılabilir. Canlı habitatların yaşadıkları çevreye uyumsuz canlılarmış gibi gözükmelerine sebep olan doğal değişimlerin aslında doğal yaşamın ne kadar karmaşık olduğunu bize gösteriyor. Uyumlu olmanın bizim anladığımızdan çok daha derin anlamlar taşıdığına dair gizliden bazen sessizce gönderme yapıyor. Geçmiş 1000 yılın aslanlarının burada çilengoları nasıl avladığının ve nasıl yok oluşunun gizemlerini araştırdık. İnsanoğlunun doymak bilmeyen iştahının kudretli doğanın ahengine nasıl ters davrandığını ve zaman içinde doğa ananın ne büyük cezalandırmalarının izlerini sürdük ve gördük. Köprüçay Nehri doğasında gerçek meditasyon, mistisizmi var. Buraya gelin veya gelemiyorsanız bu belgesel filmimiz eşliğinde meditasyon yapın, rahatlayın. Düşünmeye bolca vaktiniz olacak. Sarp kayalık sistemlerin sularında yürümekle insan azminin önemini kavruyor doğa sever. Burada 1000 yıllık ardıçların tam odunlaşmış gövdelerinin tepelerinde hala yeşil meyvelerinin nesillerini devam ettirecek ardıç kuşlarına sakladıklarının gizemlerini görmeye bizimle gelin. Gelin bizimle yürüyün Anadolu kadınının mis kokulu keçilerinin en güzel otlaklarının diyarına. Çıkınlarının süt dolu azıklarının geçmiş ana vatanına buyurun diyoruz.
Buraya gelmek cesaret ister. Kaya ve Maki Krallığı konuklarına her zaman cömert davranır. En güzel peyzajlarını sunar. Sizin için güneşe emir verir ve en güzel fotoğraf karelerini çekmenize olanak tanır. Vahşi doğa kanunlarının en acımasız kayalıkları ve sarp yeşil habitatları buradadır. Kır havası almak için kentten kaçmanın tam zamanıdır. Ama artık kırlar da insanın vahşi egosuna yenik düşmüş, az miktarda bu engebeli ve sarp sahalar kalmıştır. O zaman bizimle birlikte bu yolculukta doğanın gerçek sanatını öğrenmeye devam edeceksiniz. Burada ilk bakışta gün bitmek bilmez diyebilirsiniz. Hatta günlerin ne kadar uzun olduğuna şaşarak uzayıp giden zamanın tadını çıkarırız bile diyebilirsiniz. Oysa doğanın görsel gücüne öyle dalarsınız ki günün akşama yaklaştığını hissedince içinizi derin bir hüzün kaplar. Çünkü güzelliklerin üzerinizdeki derin ve tatlı sarhoşluğu daha atamamışsınız. Doğanın dilini burada keşfetmeye başlarsınız. İnsanın doğanın bir ürünü olduğu gerçeğini de yine doğada iken anlarsınız. Burada zengin bir öğreti vardır. Suyun sesinin derin uğultusu ve yarattığı sifonlar ve sifonlardan dönen derin girdapların ürkütücü nameleri ile doğanın sayısız döngü dili sizlere çok şeyler öğretecek. Kanyon Krallığı'nın söz sahibi olduğu burada suyun sürekli uğultusu eşliğinde, ışıkla dansında alttan görünmeyen sifonların yarattığı girdapların sanatsal döngülerini izledikçe doğanın yüksek matematiğinin nasıl hatasız işlediğini anlar, bakmayı ve algılamayı bilen insan. İşte o uğultu kendisine aşık eder insanı, sizi sürekli kendine çağırır. Doğanın matematik dili en basitinden kendisini esinti ile gösterir ve davet eder insanı. Bu davete uymak için ince tatlı bir sızı hisseder göğsünde. Ancak geleceği hızla karartılmış, geçim kültürüne tutsak edilmiş insan için acı veren bir sızı olur. Doğanın buradaki dili çok karmaşıktır. İnsanın diline hiç benzemiyor. Derin suyun uğultusu, odunlaşmış ama tepeleri yeşil ardıçların gövdeleri, sarp kayalık sistemin her tondaki yeşil örtüsü birer dil öğeleridir. İşte buradaki doğa okuluna gelin ve doğanın en muhteşem mucizelerini öğrenin.
Ve sonunda her şeyi, tüm uygarlığı geride bırakarak oraya, ait olduğunuz yabanıl dünyaya eninde sonunda döneceğinizi hissedin ve doğaya saygıyla bakın. Burası geçmiş 1000 yılın en üst yırtıcılarının ana vatanı iken, Romalılardan bugüne değin nesilleri yok edilen heybetli aslanların, panterlerin ana vatanıydı. Bugün bu bakir sahalar hala eski günlerine geri getirilebilir durumdadır. Yeter ki gereken azim ve irade gösterilebilsin. Siyasi çıkarlar ve çatışmaların geride bırakıldığını düşünün. Sınırlar ortadan kalktığında ilk anlayacağımız şey yer küremizin aslında ne kadar güzel olduğudur. Bir dünya vatandaşı olduğumuzda dünyanın ne kadar güzel bir yer olduğunu idrak etmemiz an meselesidir. Ayrıca eşsiz manzaralar sunan yüksek dağlar ve sarp coğrafik oluşumlar burada suyun etkisiyle yüksek görsel sanatların okulu olmuştur. Kaya sistemlerini hayal gücünüze göre türlü ve sayısız benzetimlere konu edebilirsiniz. Burada nasıl hayatta kalınır mücadelelerinin okulu var. Bizimle gelin Kanyon Vadisi'ndeki yarışmaların ve birçok belgeselimize de ev sahipliği yapan yerde görselin sanatının gücünü yaşayın. Güneşin durumuna göre kanyonun içindeki kayalıkların rengi an be an değişime uğrar. Dünyanın en güzel bir seyir yerini burada oluşturur. Köprüçay Nehri'nin milyonlarca yıl içerisinde kanyonu şekillendirmesiyle bugünkü halini almıştır. Milyonlarca yılda bu hale gelen kanyon ayrıca birçok fosilin de içinde kolayca bulunmasıyla geçmiş hakkında günümüze ışık tutar. Bu belgesel filmimiz yeni nesil bilim insanlarının yetişmesine de önemli katkıda bulunabilecek konumdadır. Geçmiş 1000 yılın üst yırtıcıların ana vatanı olan muhteşem formasyonların şekilden şekle girdiği bu sahada doğanın canlı sanatı insanın hayal alemindeki doğanın yansıttığı sanata bir ayrıcalık katar. Bu farklılık bu sanatın sürekli değişebildiği ve sanatını da korumasıdır. Arazinin büyük bölümü yer yer marnlı, seyrek olarak da kumlu ve çakıllı katmanların bulunduğu Miyosen yani yaklaşık 26 ila 7 milyon yıl önce bölüm halindedir. Ait kalın deniz kökenli kalkerlerden oluşur.
Saha alanında hemen kıyıdan başlayan bu kalkerler daha Mezozoik ikinci zamanda yaklaşık 225 ila 65 milyon yıl önce ortalarında aşınmış olan Torosların üstüne Akdeniz tarafından çökeltildi ve daha sonra hemen hemen hiçbir kıvrılmaya uğramadı. Kolları ile birlikte engebeli platoyu yararak yer yer kanyon biçimli, aşılması oldukça güç derin vadiler oluşturan Köprüçay Nehri, aynı zamanda platonun eksenini de oluşturur. Plato, yüzeyi gerçek bir karst müzesi halindedir. Doğanın en özgün sanatı yapılandırdığı her oluşum, dört mevsimde tamamen yeni başka oluşuma dönüşebilir. Bunu zaman boyutu olarak açıklayabiliriz. Birçok sanatçıya bu boyutu ile eserlerine yansıtır ve kaynaklık eder. Nehir, Aspendos antik şehrini Akdeniz'e bağlayarak tarihte önemli rollere sahip olmuştur. Bu nehir üzerinde Delos Birliği'ne ait bir filo, Perslere karşı büyük bir zafer kazanmıştır. 1000 yıl öncesine kadar Aslan Krallığı'nın tüm üyelerinin yaşam alanıydı burası. Dağların göllerle buluştuğu Batı Akdeniz coğrafyası tahribatla yok edilirken, Antalya Serik civarındaki doğal ve en başta yaşam alanı olmak üzere arkeolojik alanlar, tarih, trekking, gezi ve fotoğraf meraklıları için sayısız alternatife sahip bu muhteşem doğanın son çağrısıdır. Sesimi duyun diyor. Coğrafya tarihinde Afrika, Mara Nehri'nin bir benzerini bünyesinde barındıran bu doğa sahası, geçmiş uzun sürecinde Afrika Mara'nın vahşi yaşamını barındırıyordu. İnsanoğlunun açgözlülüğü burada tüm vahşi yaşam güzellikleri yok etmiştir. Sahada yeşilin sanatının eşliğinde suyun sesini sadece dinleyerek ve susarak anlayacak, onun yolunu keşfedeceksiniz. Doğa Okulu'nun dershanesi havzada suyun denize kavuştuğu bir noktada yol boyunca gördüklerinizi tartışacak, birbirinizin gözlemlerini paylaşma becerisine ulaşacaksınız. Antalya Köprüçay Köprülü Kanyon Milli Parkı ve Köprüçay Nehri birçok kolları Toros Dağları'ndan doğarak doğa harikası kanyonlardan geçer. Serik'in güneyinden Akdeniz'e dökülen Köprüçay, iki tarafı dik çıkılması hemen hemen imkansız olan kanyonlardaki yeraltı suları ile de beslenir ve büyür.
Beni ağlatırsan yoluna ağlat, yoluna ağlat. Beni negah yere ağlatma yar yar, ağlatma yar yar. Beni çağlatırsan her yanına çağlat, her yanına çağlat. Çaylarında çağlatma yar yar, çağlatma yar yar.